İlçeye bağlı sekiz yüz rakımlı Saçmalıpınar köyünde fındık bahçesinde çalışan on altı yaşındaki Bedirhan Uzun, ağaçların arasında büyük bir kelebek olduğunu fark etti. Renklerine ve büyüklüğüne hayran kaldığı kelebeği yakalayarak ilçe merkezindeki evine getiren Uzun, yaptığı araştırmada tavus kelebeği olduğunu öğrendiği böceğin kanat açıklığını on beş santimetre ölçtü. Kelebeği yapraklarla besleyen Uzun, kanatlının fotoğrafını internette tarattığında Avrupa'nın en büyük güvesi olduğunu öğrendiğini anlatarak,
Ev arkadaşım oldu. Güzel vakit geçirdik beraber. Besledim, yedirdim. Yaprakla besleniyormuş. Aldım. Yaprakla besledim. Hayatının en güzel iki gününü yaşadı.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Düzce İl Müdürlüğü'nden edinilen bilgiye göre Avrupa, Güneydoğu Asya ve Uzak Doğu'da yaygın görülen tavus kelebeğine Türkiye'de Trakya, Marmara, Ege, Batı Doğu Akdeniz, Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu'da rastlanabiliyor. Boyutları on on beş santimetre arasında değişen kelebek, düşük rakımlı alanlardan iki bin beş yüz metre yüksekliğindeki yerlere kadar ovalarda ve çayırlarda yaşayabiliyor. Tavus kelebeğinin tehlike statüsü Türkiye'deki kelebeklerin kırmızı kitabında askeri endişe düzeyinde olarak belirtiliyor.